Gökyüzünde muhteşem gösteri, Perseid meteor yağmuru on iki Ağustos'ta zirveye ulaşacak. Yılda sekiz kez gerçekleşen ve halk arasında yıldız kayması olarak bilinen Perseid meteor yağmuru, on iki Ağustos gecesi zirveye ulaşacak. TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi'nin, T U G, iki bin yirmi dört Gök Olayları Yıllığına göre, bu görsel şölen sırasında saatte yüze yakın meteor gözlemlenebilecek. Perseid meteor yağmuru, Swift-Tuttle kuyruklu yıldızının ardında bıraktığı kalıntılardan oluşuyor. on dört Temmuz'da başlayan ve bir Eylül'e kadar devam edecek olan bu gök olayı, on iki Ağustos'u on üç Ağustos'a bağlayan gece en yoğun şekilde görülebilecek. Bu özel gecede ay, gece yarısından önce batmış olacağı için meteorlar daha net bir şekilde gözlemlenebilecek. Meteorlar, saniyede elli dokuz kilometre gibi yüksek bir hızla atmosfere girerek, ateş topları şeklinde görünecek. Perseid meteor yağmurunu izlemek isteyenler, şehir ışıklarından uzak ve karanlık bölgeleri tercih etmeli. Bu eşsiz doğa olayını gözlemlemek için herhangi bir ekipmana ihtiyaç duyulmaması, görsel şöleni daha da cazip kılıyor.